Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu dantelin yapılışını sizlere paylaşacağım. Kullandığım ip Yarn Art Violet, tığım bir buçuk numara. Dantelimize zincir çekerek başlıyorum. Şimdi beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Önümüze alıp ilk zincire batıyoruz. Ve bir trabzan yapıyorum. Yani toplamda iki trabzan oluyor o üç zincirle birlikte. Şimdi iki zincir çekip aynı deliğe tekrar batıp iki trabzan yapıyoruz. Şimdi diğer sıraya dönerken üç zincir çekiyoruz. Bu kenardaki boşluk oluyor. Şimdi biz tekrar şu kenardaki boşluk oluyor. Şimdi tekrar deliğe batıp iki trabzan yapıyoruz. iki zincir çekip tekrar trabzan yapıyorum. Şimdi aynı deliğe iki tane ikişerli trabzan daha yapacağım. iki zincir çektim. iki trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çekip tekrar iki trabzan yapıyorum. Şimdi ikinci sıramız da bitti. üç zincir çekip üçüncü sıramıza dönüyoruz. Üçüncü sıraya dönüyorum. Şimdi tekrar deliğe iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Arada üç zincir çekiyorum. Pardon, özür dilerim. iki. Şimdi üç zincir çekiyorum. Önüme alıp şu boşluğa bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar o boşluğuma iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapacağım. Şimdi tekrar üç zincir çekip diğer sırama başlıyorum. Tekrar iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyorum.
Şimdi üç zincir çekip bu daha önce tekli trabzanın oraya batıyorum. Tek trabzan yapıp üç zincir çekip tekrar aynı deliğe bir trabzan daha yaptım. Sonra diğer boşluğuma gelip iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar üç zincir çekip diğer sırama dönüyorum. Tekrar boşluğuma iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Bu çiçeğimizin başlangıç kısmını yapıyoruz. sekiz tane trabzan yapacağız. Artık çiçeğimize başlıyoruz. üç zincir çektim. Şimdi trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar üç zincir çekip diğer boşluğumuza iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyoruz ve sıramız burada bitiyor. Diğer sıraya geçeceğiz. üç zincir çekip diğer sıramıza geçtik. Şimdi tekrar boşlukta iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyoruz. Şimdi üç zincir çekip bu daha önce yaptığımız sekiz trabzanların tepesinden batıyoruz. Bu sefer aralarında birer zincir çekeceğiz. Bir zincir, bir trabzan. sekiz trabzan üzerine bu şekilde batacağız. Bütün trabzanların üstüne bir trabzan, bir zincir yapıyoruz. Bu sırada da toplam sekiz tane trabzanımız olacak. Ve sekizinci ve sonuncu trabzanı da yapıyorum. üç zincir çekip tekrar boşluğumuza batıp iki trabzan, üç zincir yapıyoruz.
Şimdi üç zincir çekip diğer sıramıza başlıyoruz. Tekrar aynı şekilde iki trabzan, üç zincir çekiyorum. Şimdi üç zincir çekip bu aradaki trabzanların arasını artık üçer zincir çekip batıyorum. Burada artık trabzan yapmıyorum. üç zincir çekip sık iğne yaparak batıyorum. Önüme almıyorum. Önüme almadan ilk trabzanların boşluklarına batıyorum. Ben bunlara pipirik diyorum. Yani bu arada e, altı tane pipirik olacak. Aşağıda sekiz trabzanımız vardı. Boşluklara batıp yaptığımız için altı tane pipiriğimiz olacak. Trabzanların tepesine batmıyoruz. Boşluklara batıyoruz. Ve toplamda altı tane pipiriğim oldu. Şimdi üç zincir çekip tekrar boşluğumuzda iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyoruz. Şimdi üç zincir çekip diğer sıramıza dönüyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Şimdi diğer sırada yaptığım üç zincirlerin ortasına batıyorum. Artık her sırada bir pipirik azalacak. Bu sırada da beş tane pipirik olacak. Boşluklara batıyorum. üç zincir çekiyorum. Önüme almadan sık iğne yaparak batıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Ve toplamda beş tane oldular. Şimdi tekrar üç zincir çekip trabzan yaptığım yerlere batıyorum. iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Şimdi üç zincir çekip diğer sıraya dönüyorum. Tekrar aynı boşluğa iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyorum.
Bu sırada da tekrar aynı işlemi yapıyorum. üç zincir çekip diğer sırada yaptığım pipiriklerin ortasından batıyorum. Önümü almadan sık iğne şeklinde yapıyorum. üç zincir çekip. Şimdi bu sırada tekrar bir tane azalmış olacak. Bu sefer dört tane pipirik olacak. Sıra sonuna kadar pipiriklerime batıyorum. üç zincir çekip sık iğne yapıyorum. Ve sonuncusunu da yapıyorum. Şimdi tekrar üç zincir çekeyim. Burada e, şimdi artık ikinci çiçeğin başlangıcını yapacağız. Yani normalde iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyorduk. Şimdi üç tane ikili trabzan yapacağız burada ve diğer çiçeğin başlangıcına başlayacağız. Çünkü artık bu çiçek burada bitmeye başlıyor. Şimdi iki trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar iki trabzan yapıyorum. İkincisini de yaptım. Yani şurayı yapıyoruz. Şu başlangıç kısmını. üç tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi üçüncüsünü yapacağım. iki tane yaptım. bir, iki, üç zincir çekip tekrar ikili trabzan yapıyorum. Şimdi üç zincir çekip tekrar diğer sırama dönüyorum. Şimdi artık iki boşluğum oldu. Şimdi iki boşluğa iki tane ikişerli trabzan yapacağım. Yani artık şu sıraya geçiyorum ve çiçeğime başlayacağım artık. Şimdi burayı yapacağız. Birinci boşluktaki ikinci ikili trabzanı yapıyorum. Şimdi arada bir, iki, üç zincir çekip şimdi diğer boşluğa gidiyorum. Şimdi burada da iki tane ikişerli trabzan yapacağım. Artık burada bu şekilde devam edeceğiz. Öteki çiçeği yavaş yavaş bitiriyoruz. Şimdi üç üç zincir çekip tekrar pipirin ucuna battım. üç zincir çekip diğerlerini de yapıyorum. Ve sonuncusunu da yaptım. Şimdi tekrar üç zincir çekip en kenardaki sıramı devam ediyorum. Tekrar ikili trabzan, üç zincir çekip tekrar ikili trabzan, iki tane. Şimdi üç zincir çekip sıramı dönüyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyoruz. iki tane ikili trabzan, üç zincir, iki trabzan.
Şimdi tekrar üç zincir çekip pipiriklerin ucuna batıyoruz. İyice artık azaldı, bitiyor çiçeğimiz neredeyse. üç zincir. Tekrar üç zincir çekip az önce başlamış olduğum yeni kısımdan devam ediyoruz. İkili trabzan, üç zincir, iki trabzan. Şimdi bu başta, bu başlangıç kısmını yapmıştık az önce. Şimdi üç zincir çekip az önce arada yaptığımız boşluğa batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz, ikili trabzan. Sonra tekrar üç zincir çekip kenardaki ıı, sıramıza devam ediyoruz. İkili trabzan, üç zincir, ikili trabzan. Sonra tekrar üç zincir çekip diğer sıramıza geçiyoruz. Gene aynı şekilde ikili trabzan, üç zincir, ikili trabzan. Şimdi tekrar üç zincir çekip diğer sırada yapmış olduğum tekli trabzanın tepesine batıp bir trabzan yapıyorum. üç zincir çekip tekrar aynı deliğe batıyorum. Yani aynı delikte iki trabzan ve arasında üç zincir var. Tekrar üç zincir çekip sıradaki ikili trabzan, üç zincir, iki trabzanı yapıyorum. Şimdi üç zincir çekip son iki tane pipiriğimiz kaldı. Onlara batacağız. Birincisine battım. üç zincir çekiyorum. Tekrar iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar üç zincir çekip diğer sıraya dönüyorum. Tekrar iki trabzan, üç zincir yapıyorum. Tekrar iki trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Artık bir tane pipirik kaldı. Onun tepesine batıyorum tekrar. Başka pipirik kalmadı. Artık diğer sırada bu çiçeği bitireceğiz. Tekrar iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Şimdi artık bu çiçeğin başlangıcına başlıyoruz. Bu daha önce yapmış olduğumuz boşluğa sekiz tane trabzanı tekrar başlıyoruz.
Tekrar kenardaki boşluğuma gelip iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar üç zincir çekip tekrar dönüyorum. Tekrar boşluğuma iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar aynı aşağıda yaptığımız işlem gibi trabzanların tepesine batacağız. Bir trabzan, bir zincir. Bir trabzan, bir zincir. Toplamda sekiz trabzanımız olacak. Bir zincir, bir trabzan. Bir zincir, bir trabzan. Şimdi trabzanlarımı bitiriyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyorum. Artık batacak tomurcuklarım bitti. Şimdi diğer hiç zincir çekmeden diğer boşluğa gidip iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yapıyorum ve birbirine birleştiriyorum onları. Artık bu çiçeğimiz bitiyor burada. iki trabzan. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Az önce yaptığım üç zincirin oraya batacağım. Oraya trabzan yapmıyorum artık. Buraya sadece üç zincir çekip sık iğne yapıp batırıyorum. Orada işlemim bitti. Önüme alıp diğer boşluğa trabzana başlıyorum. Hiç zincir çekmedim orada. iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Şimdi artık buna devam edeceğim. Öteki sıra bitti. Şimdi tekrar üç zincir çekip iki trabzanın arasındaki boşluğa batıyorum. üç zincir çekip iki trabzan arasındaki boşluğa batıyorum. Bu şekilde altı tane pipiriğimiz olacak. Diğer sırada sekiz trabzan vardı. Şimdi biz pipirikleri yaparken ara boşluklara battığımız için altı tane pipiriğimiz olacak. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar o trabzanları yaptığım boşluğa geliyorum. iki trabzan, üç zincir, iki trabzan. Şimdi artık aynı başta yaptığım işleme devam ediyoruz.
Burası üç, üçüncü sıra pipirik olunca tekrar üç, diğer çiçeğe başlamak için üçlü, ikili, üç tane ikili trabzana başlıyoruz. Bu şekilde devam ediyor örneğimiz. Örneğimiz çok basit, kolay ve çok da şık duruyor. Her yerde kullanabilirsiniz. Ben çuval kumaşın kenarına dikip fiskos örtüsü yaptım. Bundan masa örtüsü yapmayı da düşünüyorum. Şimdi böyle sade de bırakabilirsiniz. İsterseniz benim gibi şu kenardaki e, tomurcukları da yapabilirsiniz. Şöyle üç zincir çekip trabzanın battığım yere batıyorum. Sonra tekrar üç zincir çekip daha önce üç zincir çekip boşluk bıraktığım yere batıyorum. Yani şuraya. beş zincir çekiyorum ben. Eğer o size uzun geliyorsa dört yapabilirsiniz, üç yapabilirsiniz. üç tane beş zincir çekerek pipirik yapıyorum oraya. Sonra tekrar üç zincir çekip trabzanları battığım yere, boşluğa batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar üç zincir çekip daha önceki yaptığım boşluğa batıyorum. Pipirikleri her zaman bu boşluğa yapıyorum. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Aşağıda Instagram hesabımı bırakıyorum, oradan takip edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.